Herkese selam. Bugün sizlerle beraber X R P hakkında konuşmak istiyorum. Özellikle bugün günlerden pazar olması ve aynı zamanda dünya genelinde de tatil sezonuna girmemizden dolayı, e, bu Christmas tatillerinden dolayı markette ben ciddi bir volatilite sıkıntısı göreceğimizi düşünüyorum. E, zaten burada da gördüğünüz üzere hacim gerçekten çok düşük. Hacimin düşük olması volatilitenin yüksek olacağı anlamına gelebilir. Bu yüzden, e, açıkçası ben bu dönemlerde iş, kaldıraçlı işlemlerden biraz uzak durmaya çalışıyorum bu yüzden. Bugün ise sizlerle beraber biraz X R P hakkında konuşmak istiyorum. X R P'de beni heyecanlandıran birkaç tane durum var ve açıkçası market bu tarz, e, kötü kondisyonlardayken X R P bizlere güzel fırsatlar yaratmaya devam edebilir. Bildiğiniz üzere X R P'yi altmış sent fiyatından beri takip ediyoruz ve o zamandan beri gerçekten çok güzel yükselişler yaptı. E, kanalımı takip ederseniz bu tarz güncellemelerimi sık sık paylaşıyorum sizlerle beraber. E, bu yüzden videoya geçmeden önce aşağıdan video yorum attığınız beğeniler benim için gerçekten çok değerli. Aşağıdan videoyu bu yüzden beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz güncellemelerimi kaçırmamak için de kanalıma abone olup çanları açabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber X R P'ye odaklanmak istiyorum. Açıkçası X R P'ye dört saatlik grafikle baktığımızda şu anda, e, burada iki dolar elli sent ve iki dolar yirmi beş sent arasındaki bu, e, range bölgesinin içerisinde bulunduğunu söyleyebilirim. Burada geçtiğimiz günlerde yaptığımız marketin düzeltmesiyle beraber X R P'nin güzel bir şekilde toparlandığını ve tekrardan kendisi bu range bölgesinin içerisine soktuğunu söyleyebilirim. E, bu bizler için gerçekten güzel bir haber. X R P için gerçekten güzel bir haber. Ancak benim X R P'deki beklentilerim bununla sınırlı kalmıyor. Marketteki koşullar şu an çok iyi değil biliyorum. Bitcoin biraz daha düşmeye devam edebilir. Şu anda doksan altı bin sekiz yüz altmış yedi dolar seviyesinden Bitcoin'i doksan iki doksan üç bin dolar seviyelerinde de görme ihtimalimiz ilerleyen vakitlerde bulunuyor. Bu durumlarda X R P'nin yapabileceği şey bulunduğu seviyeyi koruması olacaktır. E, benim şu anlık beklentim X R P'nin yanlara doğru bu range bölgesi içerisinde konsolide olması. Ben daha fazlasını beklemiyorum. Market kötü kondisyonlar içerisindeyken X R P'nin yükselmesini zaten beklemek iyi, o mantıklı olmazdı. X R P kadar, e, büyük market hacmine sahip coinlerin böyle ters hareketler, ters koreli hareketler yapmasını beklemiyorum açıkçası. Burada CoinMarketCap'ten X R P'nin, e, X R P'ye baktığımızda son yirmi dört saatteki hacmin yüzde otuz beş düştüğünü görebiliyoruz. Açıkçası, e, hacmin düşmesi gerçekten çok doğal bir şey. E, burada hacmin düşmesini zaten bekliyorduk. Yılın bu vakitleri hacmin düşmesi gerçekten çok doğal. E, o yüzden ben burada dediğim gibi kaldıraçlı işlemlerden biraz uzak duracağım. Ancak X R P'deki fiyat beklentilerim dediğim üzere yanlara doğru gitmesi olacaktır. X R P'de, e, daha aksi bir hareket beklemiyorum. Eğer X R P'de daha aksi bir hareket görürsek bu da buradaki destek seviyesine kadar geri çekilmemiz olacaktır. Açıkçası, e, iki dolar ila iki dolar on sent arasında X R P'de bir geri çekilme görme ihtimalimiz bulunuyor. Ancak bu da tabii ki de daha düşük bir ihtimal. Benim beklentilerim şu anlık buradaki range bölgesinin içerisinde kalmamız. Yukarı yönlü bir hareket zaten beklemiyorum. Bitcoin yukarı yönlü bir hareket yapmadığı sürece X R P'den de yukarı yönlü bir hareket beklemiyorum. Eğer Bitcoin ve kalan altcoin'ler yukarı yönlü yürümeye başlarsa X R P bu sefer güzel hareketler yapacaktır diye düşünüyorum. Bugün sizlerle beraber X R P hakkında biraz, e, küçük bir güncelleme videosu yayınlamak istedim. Beklediğim fiyat hareketlerinden konuşmak istedim. Video kapatmadan önce de sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Aşağıda benim bağlantılarımı kullanarak BloFin ve Bybit borsalarına kayıt olabilirsiniz. BloFin borsasına kayıt olduğunuzda bu gördüğünüz yüz bin dolara varan depozit bonuslarından ve aynı zamanda kimlik doğrulaması yapmadan kaldıraç ve spot işlemler yapmanın rahatlığına kavuşabilirsiniz. Özellikle kimlik doğrulaması sıkıntı çekiyorsanız sizlere BloFin borsasını tavsiye ediyorum. Bybit borsası da aynı şekilde benim en uzun süredir kullandığım borsalardan bir tanesi. Kimlik doğrulaması yaptığınızda otuz bin dolara varan depozit bonuslarından faydalanabiliyorsunuz Bybit'te de. Bu iki borsayı da uzun süredir kullandığımdan sizlere gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.